Bizler Saadet Partimizin Karasu Teşkilatı olarak ilçemizin yaşanılabilir bir ilçe olması için sokakları güvenli, huzurlu, evlatlarımızın, yavrularımızın okula giderken aç açıkta gitmeden sokaklarında huzur ve güven içerisinde yaşayabilecek olduğu bir Karasu'nun kurulması için gece gündüz çalışıyoruz. Bu vesileyle bütün mahallelerimizi ziyaret edip mahalle insanlarımızın bütün sorunlarına temas etmeye çalışıyoruz. Gerek hanım komisyonlarımız olsun, kadın kollarımız olsun, gerek gençlerimizle alakalı çalışmalar olsun, gerek esnafımızla alakalı bu konulara dair bütün konuları gündeme getirip çözüm önerilerini de ortaya koymaya gayret ediyoruz. Bu süreçte hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmaları hep beraber yapıyoruz. Şimdi çıtayı bir adım daha ileriye taşıma, bir adım daha öteye götürme ve aziz milletimizi saadet iktidarıyla buluşturma vakti için yeniden kolları sıvayacağız, yeniden besmelemizi tazeleyeceğiz ve dünyadaki bütün zulmü durdurup ülkemizde ve ilçemizde yaşanılabilir bir ilçeyi kurmak, yaşanılabilir bir ülkeyi kurmak ve yeniden hakka ve adalete dayanan bir dünyayı kurmak için hep beraber omuz omuza çalışacağız Allah'ın izniyle. Tekraren yaşanılabilir bir Karasu'yu kurmak için sizlerden söz almış bulunuyorum. Önümüzdeki süreçte daha fazla Saadet Partimizi sokakta, mahallede, evde, hanede konuşulur ve toplumumuzun içerisinde yaşamış olduğu bütün sıkıntıların çözümünün Saadet Partisi'nde, Saadet Partimizin iktidarında olduğunu hatırlatmanın bir vazife olduğunu hatırlatıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Malum olduğunuz üzere ülkemiz, dünyamız kolay zamanlardan geçmiyor. Aslında bu kurduğum cümle yıllardır kullanılan, kurulan bir cümle. Maalesef tecrübeyi tecrübe etmeye, başımıza gelecekleri göre göre yaşamaya devam ettiğimiz günlerdeyiz. İşte 2 gün önce asgari ücret açıklandı. Asgari ücret demeye ya da bir ücret demeye bin şahit ister bir fiyatla asgari ücretle çalışanlar bir şeye maruz bırakıldı. 22.104 lira olarak açıklandı. Büyük ihtimal masanın başında oturanlar da bu fiyatı beklemiyordu. Çünkü konuşulan şey 24.000, 25.000 civarında bir şeyler konuşulurken hop bir anda 22.104 lira vatandaşımızın, halkımızın maruz bırakıldığı bir durumla karşı karşıyayız. Bugün her geçen gün asgari ücretle çalışan insan sayısının arttığı bir dönemi yaşıyoruz.
22.104 liranın hesabını yaptığınız zaman çıkamayacağımız bir hesapla karşı karşıyayız ki bugün Türkiye genelinde Saadet Partimiz meydanlardaydı. Genel Başkanımızla 2 gün önce Türk İş Genel Başkanı'nı ziyaret ettik ve Genel Başkanımız oradaki basın açıklamasında Cuma günü bütün teşkilat mensuplarımızı meydanlara çağırıyorum dedi ve bugün Türkiye'nin birçok ilinde teşkilat mensuplarımız asgari ücreti protesto etmeye, asgari ücret değil insani ücret istiyoruz demek için meydanlara çıktı. Niye insani ücret diyorum? Çünkü yapılan araştırmalarda TÜİK verilerine baktığımızda açlık sınırı ülkemizde şu an 23.000 lira. Açıklanan rakam ise 22.104 lira. Yani arada 1000 liralık, neredeyse 1000 liralık bir fark var. Bakıyoruz asgari ücret deniliyor ama asgari ücret açlık sınırının da altında kalan bir ücret olmuş oluyor. O zaman sormak lazım. Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu? Çay simit hesabı yaparak iktidara gelenler, 22 yıl önce iktidara gelenler bugün vatandaşı çay simit hesabı bile yapamayacak duruma getirmiş haldeler. Genel Başkanımız 2 gün önceki basın açıklamasında Cumhurbaşkanımıza seslendi. Siz Refah Partisi İl Başkanı iken söylüyordunuz, bugün ben size Saadet Partisi Genel Başkanı olarak soruyorum dedi. Bu asgari ücretle kirayı kim ödeyecek? Elektrik faturasını kim ödeyecek? Su faturasını kim ödeyecek? Çocukları okula nasıl göndereceğiz? Bugün yine bir paylaşımda gördüm. Okulda kantinde tost 35 liraydı, bugün 50 lira olmuş. Bir velinin paylaşımı. Tabii bu semtten semte, şehirden şehire değişecek bir miktar ama büyük şehirlerde yaşayan insanların hali ortada. 22.104 lirayla nasıl geçineceğini, haftayı, ayı bırakın, haftayı nasıl kapatacağını düşünen insanlar var. Bakıyoruz gençlerimiz. Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip ülkesiyiz. Çok ciddi bir potansiyelimiz var ama bugün gençlerimiz geleceğe dair hayal kuracak, hedefler kuracak durumda değiller. Yapılan bir ankette, araştırmada ülkemiz gençlerinin %65'i bir imkan bulduklarında Avrupa'ya göç edebileceklerini söylüyorlar. Burada genç kardeşlerim de var. Onların da bir kısmının zihninde böyle şeyler geçmektedir. Bugün ülkemiz gencinin %65'i, ki bu gençler içerisinde sağcısı var, solcusu var, inançlısı var, inançsızı var. %65'i ilk fırsatta ya da bir fırsat bulduğunda Türkiye'de değil de yurt dışında yaşamayı tercih edeceğini söylüyor. Eskiden dedelerimiz, babalarımız doğdukları köylerde, mahallelerde, ilçelerde doyamadıkları için daha büyük şehirlere göç ediyorlardı.
Bugün o babaların, dedelerin torunları doğdukları ülkede doyamadıkları için başka ülkelere göç edebilmenin, bakın ülkelere diyorum, başka ülkelere göç edebilmenin yolunu arıyorlar. Eskiden ülke sınırları içerisinde yer değiştiriyorduk. Şimdi gençlerimiz yurt dışına çıkmanın, bırakın gençlerini, orta yaş ve üstü bile yurt dışına çıkabilmenin derdinde. Niye? Orada daha mı insanca yaşayacak? Hayır. Ama yaşadığı ekonomik buhran, yaşadığı sosyal çürüme onu bu ülkedeki umudunu, ümidini kestirmiş durumda. Bu ülkenin halkı, bu ülkenin insanı bunu hak etmiyor. Hele ki Saadet Partisi'nin var olduğu bir ülkede, milli görüşçülerin var olduğu bir ülkede hiç kimse bunu düşünmeyi hak etmiyor. Eğer bunları düşünüyorlarsa başta bizim de bu işte payımız var. Demek ki etkili muhalefeti tam layıkıyla yapamıyoruz ki bu vatandaşlarımız bunlara maruz bırakılıyor. O yüzden az önce söylediğim gibi bir ay önce işaret fişeği verildi. Artık daha hırslı, daha yoğun, daha güçlü çalışma zamanımız geldi. Saadet Partisi'nin iktidarı için artık daha fazla konuşmaya gerek yok. Artık yaşamaya ve çalışmaya ihtiyacımız var. Bakın mecliste grubumuz var. Bugün grubumuz tekrardan kuruldu. Saadet Partisi'nin o meclisteki muhalefeti diğer partilerin muhalefetinden daha etkili. Niye? Çünkü direkt gözlerine bakarak diyoruz ki siz de bu yoldan geçtiniz ama bu yoldan saptınız. Biz bu yolda hala duranlar olarak, yoldan sapmayanlar olarak sizleri uyarıyoruz diyoruz. Onları daha da etkiliyor, daha da korkutuyor. O yüzden Saadet Partisi grubunu düşürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. 1,5 yıldır, yaklaşık 1,5 yıldır milletvekillerimiz arslanlar gibi kürsülerde konuşuyorlar. Neyi konuşuyorlar? Bu ülkenin insanının derdini konuşuyorlar. Neyi konuşuyorlar? Bu ülkenin gencinin sorununu konuşuyorlar. Neyi konuşuyorlar? Bu ülkenin vatandaşının sokaklarda rahat yürüyemediğini, üniversite okuyan üniversitelerin mezun olduktan sonra işsiz bırakıldığı Türkiye'yi konuşuyorlar. Ve onların bu konuştukları AK Parti iktidarını, iktidarın milletvekillerini rahatsız ediyor. O yüzden Saadet Partisi'nin varlığı bugün daha çok anlaşılıyor. İnşallah meclisteki grubumuzla, milletvekillerimizin çalışmasıyla, arazide teşkilat mensuplarımızın çalışmasıyla Saadet Partisi'nin etkisini ve gücünü hep birlikte arttıracağız. Bakın ülkemiz bir cinnet halini yaşıyor. Her gün haberlerde sokakta işlenen cinayetleri, yaralama olaylarını, gaspları, tacizleri, kavgaları izliyoruz.
Bugün Karasu'nun sokaklarında bile onlarca güvenlik kamerası vardır. Adı üstünde güvenlik kamerası. Niçin var? Suçu önlemek için var. Ama bugün Türkiye'de güvenlik kameraları niçin var? Suçu tüm dünyaya Twitter'dan, Instagram'dan izletmek için var. Çok rahatla başlık atılıyor. Kafede oturan adamı husumetlisi vurdu. Borcunu ödemediği için kurşunlandı. Yan baktığı için bıçaklandı. Çok kolay haber başlıklarında atıyoruz. Okuyoruz da. Ve bunları bir de naklen izliyoruz. Eskiden olay olurdu. Görüntüsü yoktu. Bugün güvenlik kameralar sayesinde naklen bir adam nasıl vurulur onu hep beraber görüyoruz. Vurulduktan sonra yüzünden nasıl tepki olur hep beraber görüyoruz. Bugün kadınlarımız, gençlerimiz ve herkes sokakta rahat yürüyemiyor. Sabah evinden çıkan acaba akşam eve giderken başıma bir iş gelecek mi korkusuyla çıkıyor. Sokakta yürüyen bir kadın, bir bacımız, bir kardeşimiz rahatlıkla yürüyebilir halde olması gerekirken, emin insanlar arasında yürümesi gerekirken maalesef kötü olaylardan dolayı, kötü durumlardan dolayı tedirgin tedirgin yürüyor. Hani bir hikaye vardır. Çölde bir adam devesiyle yol alır. Yolda giderken bir tane adamı görür, yerde baygın halde yatar. Adama yardım etmek için devesiyle yanaşır, devesinden iner. Tam adama yardım edeceği sırada, dokunacağı sırada adam onu iter. Hemen devesini atlar ve sürmeye başlar. Devesi çalınan adam arkasından bağırır. Dur gitme, bir şey söyleyeceğim. Adam biraz yavaşlar. Der ki sakın ha bu olayı kimseye anlatma. Ya niye anlatmayayım, hayırdır diye sorar. Ya sen şimdi bu olayı anlatırsın. Ben bir adamı kandırdım. Zordayım diye kandırdım. O da bana tam yardım edecekken onu ittim. Devesini çaldım geldim diye anlatırsan bir daha kimse çölde kalan birine yardım etmez de o yüzden anlatmadır. Ama bugün bakıyoruz toplumda ne güven kaldı ne eminlik kaldı. Kimsenin kimseye güveni kalmadı. 22 yıldır alnı secde gören insanların yönettiği ülkede geldiğimiz noktada eminlik sıfatı, güvenilirlik sıfatı ortadan kalkmış durumda. Bugün toplumun yaşadığı ahlaki çöküntüyü, manevi çöküntüyü hep birlikte gidermek zorundayız. Biraz önce söyledim. Saadet Partisi niçin var? İşte bunun için var. Saadet Partisi'nin 3 tane vizyonu var. Birincisi önce ahlak ve maneviyat. Toplumun her yerinde ve her kesiminde, hangi durumda ve konumda olursa olsun her yerde önce ahlak ve maneviyat. Helal için haram beşten büyük olduğunu söyleyen, Doğruyu her zaman yanında tutan, yanlışa asla meyletmeyen, ahlaki ve manevi değerlere sahip bir toplum Saadet Partisi'nin birinci vizyonudur. İkinci vizyon, ilk önce konuşmamızın başında söylediğimiz asgari ücretle başlayan ekonomik problemlere çözüm. Üretime dayalı faizsiz ekonomik sistem. Bu da Saadet Partisi'nin ikinci vizyonu. Bugün yaşadığımız ekonomik buhranın temel sebebi nedir? Faizdir. Rahmetli merhum Erbakan hocamız ne diyordu? Faiz Yahudi vergisidir. Bugün ülke faizle kuşatılmış durumda. Dün Merkez Bankası faizi düşürdüğünü söyledi. Ne oldu? Hop, emlak piyasası yükseldi. Hop, araç piyasası yükseldi. Bugün faiz sarmalıyla boğuşan bir ülkeyle karşı karşıyayız. Bütçe görüşmeleri geçen hafta bitti. Baktığımız zaman aslında bütçe denk bir bütçe var. Ama ne var sıkıntı olan? Yaklaşık 2 trilyon lira faiz ödememiz var. Faiz ödemesi aslında size denk bütçe sunacaklar, bize denk bütçe sunacaklar. Ama 22 yıllık politikalar sonucunda geldiğimiz noktada evet IMF'ye borç vermiyoruz. IMF'den borç almıyoruz. Ama faize batmış bir ülkeyle karşı karşıyayız. Bundan dolayı ne sıkıntısı yaşıyoruz? İşte asgari ücrete 22.104 lira. Emekliye 12.500 lira. Üniversiteye giden öğrencilere KYK bursu 2.000 liradan 3.000 liraya. Peki bunların hepsi karşılık buluyor mu? Hayır. Sokakta Ankara'da bir taksiye biniyorsunuz, 65-70 yaşında bir amcamız. Emekli. O zor haliyle, yaşlılık haliyle taksicilik yapmaya çalışıyor. Konuşuyorsunuz, diyor ki 12.500 lira maaş alıyorum. 10.000 lira kiram var. Ben bu 2.500 lirayla nasıl geçineceğim? O yüzden bu yaşımda mecbur bu direksiyonu sallamak zorundayım diyor. Bu ülkenin insanı bunu hak etmiyor. O yüzden Saadet Partisi'nin varlığı bu ülkenin teminatı olmak zorunda. Bugün Karasu ilçemizdeyiz. 75 bine yakın nüfusu olan, yazın 400 bine kadar çıkan bir nüfusu var. İlk önce buradan başlamalıyız. İlk önce Karasu'nun hak ettiği yere gelmesi lazım. İlk önce işte Akyazı'nın hak ettiği yere gelmesi lazım. İlk önce buradaki insanların insanca bir yaşamla karşı karşıya kalması lazım. Bizim yerelden genele bütün herkese ulaşarak Saadet Partisi'ni anlatmamız lazım. Bugün ülkenin problemlerini sayalım, bitmez. Saymak da bitmiyor. Ne yapacağız? Saya saya gün mü geçireceğiz? Nerede bunun çözümü? İşte Saadet Partisi olarak insanlara çözüm olmak zorundayız. Bugün ülkenin en büyük partisi Kararsızlar Partisi. %34 anketlerde çıkan oy. Kararsızım, hangi partiye oy vereceğimi bilmiyorum diyor.
Bizim bu %34'e Kararsızlar Partisi'ne ulaşmamız lazım. Nasıl ulaşacağız? Kendimizi ve derdimizi anlatarak, çözüm önerilerimizi anlatarak ulaşmak zorundayız. Bugün dava büyüklerimiz, Allah rahmet eylesin, en son Recai Kutan Başkanımız, partimizin kurucu genel başkanı, dünyalarını değiştiriyorlar. Onlar dünyalarını değiştirirken bizler hayırlı onları yad ediyoruz. Yaptıkları projeleri anlatıyoruz. Bakanken, milletvekiliyken yaptıkları icraatları anlatıyoruz. İşte Cevat Ayhan büyüğümüz, Allah rahmet eylesin. Hala onun bir yıllık bakanlığı döneminde yapılan çalışmalar anlatılıyor. Ya da yaptığı insani davranışlar anlatılıyor. Bugün onlar dünyalarını değiştirdiler, emanetlerini teslim ettiler. Peki biz daha ne kadar bu büyüklerimizin hikayelerini anlatacağız? Ne zaman kendi hikayelerimizi anlatma zamanına geçeceğiz? Bizim de kendi hikayelerimizi anlatmaya hakkımız yok mu? O yüzden hep birlikte kendi hikayemizi yazmak zorundayız. Karasu'nun daha iyi bir Karasu olması için, Sakarya'nın daha yaşanabilir bir Sakarya olabilmesi için ve yeniden büyük Türkiye için kendi hikayelerimizi yazmak zorundayız. Bugün milletvekillerimiz, genel başkanımız, partimizin ana kademe yöneticileri, il teşkilatları, ilçe teşkilatları, mahalle teşkilatları. Bu yüzden varız biz. Bu kadar organizasyon, bu kadar çalışma, bu kadar program bunun için var. Artık kendi hikayelerimizi, insanlara çözüm olacağımız, insanlara, vatandaşlarımıza hizmet edeceğimiz hikayeleri hep birlikte yazmak zorundayız. İşte bunun için Aralık ayı divan toplantımızı bu yüzden icra ediyoruz. Bu ay yaptığımız çalışmaları görelim, eksikliklerimizin farkına varalım, Ocak ayına bambaşka bir şekilde çıkalım diye bu divan toplantılarını icra ediyoruz. İnşallah bu divan toplantısından sonra hep birlikte daha güçlü çalışmalar yapacağız.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.